Kola Vadisi değil mi?
He.
65 65 130 40'la diğer yemek 170 200 lira abi.
200 mü?
Aynen abi.
Hadi iyi günler.
Hayırlı günler abi. Eşim yıllardır dışarıda çalışıyordu. Özel sektör çalışanıydı, kepçe operatörü. Emekli olduktan sonra dışarıya çıkması, belirli bir yaşı da aştık. Çıkmasını istemedim. Ağın bizim, kendi memleketimiz, kendi insanımız. Yavaş yavaş da farklı yapıların yapılmasıyla dışarıdan turist gelmeye başladı. Hem bunu değerlendirme adına, hem artık yıllarca farklı yerde çalışmışlığın verdiği bir yorgunluk var. Ne yapalım dedik ki artık kendi işimizi, kendi yurdumuzu, gelirimizi kendimiz ayarlayalım. Oğlum, eşim ve ben böyle bir işe giriştik. Sağ olsun o da çok güzel destek verdi. Beraber çalışmaya devam ediyoruz. Eskiden ev hanımıydım. Aslında küçüklükten beri olan bir hayal. Küçük bir kafem olsun. İnsanları çok seviyorum ben. Onlara hizmet etmek, onların yüzlerindeki mutluluğu görmek. Öyle oldu. Tabii ki ev hanımıydık, belirli bir çerçevenin içindeydik. Kendi işimizin patronu olmak ayrıcalık kendimize dair. Güzel oldu, mutluyum. Tabii ki dışarıdan oldu, çok eleştiriler geldi. İşte yapamazsınız, nüfusumuz belli, genç bir nesle sahip değiliz. İllaki oldu, çok da eleştiri geldi. Vazgeçin bundan, biz yaptık, başaramadık. Ama 2 seneye yakın bir dönem pandemiye uğramamıza rağmen atlattık. Güzel de oldu. Şimdi çok güzel takdir de alıyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimiz, turistlerimiz tercih ediliyor. Tercih edildiğimiz için de ayrıca çok mutluyuz. Böyle devam ediyoruz. Genelde ev tarzı, babaanne yemekleri dediğimiz yağıyla, salçasıyla, hani kavurmamızı yiyen mesela dışarıda yediklerimizden çok farklı. Böyle bir babaanne lezzeti var deniliyor. Hep ev yemekleri üzerine. Tabii ki ilerideki dönemde hani yeni açılmış yeni bir işletmeciyiz. İlerideki dönemde eğer istediğimiz hedefi bulursak iş alanımızı daha da genişleteceğiz inşallah.
Kadın varoluştur. Kadın her şeyin temelidir. Şu anda sürekli televizyonlarda da yansıyan, her yerde de yansıyan şiddete karşı biz ayaktayız. Kadının yapamayacağı, kadının erişemeyeceği tek bir nokta yok. Kadın var ki insan var. Dişi var ki üretim var. Her şekilde o yüzden baş tacı olmamız gerektiğine inanıyorum.